Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer kanal hakkında, kendi hakkında, kanal gidişatı hakkında konuşacağım. Bunu, bunu konuşurken de arkadan da GoPro oynayacağım. Ee, öncelikle benim adım Kaan. İki günde bir video atıyorum. Ee, şu anda e, iki yüz on abonemiz var. Böyle gitmeyi düşünüyorum. Bu bir tanıtım videosu olacaktır. Ondan söyleyeyim. Dediğim gibi iki günde bir video atacağım. Ardahanlıyım. Ee, başka ben sıklıkla Minecraft videoları atıyorum. Ee, arada farklı videolar da gelecek. Ee, yeni seriler olarak e, buradan düştüm. Yeni seriler olarak Minecraft'ta ben OnCraft, e, ardından Uzaycraft gibi seriler çekeceğim. E, hatta Tek Blok gibi seriler de gelecek. E, Canava'dan kapak resimlerimi yapıyorum. Kanal hakkında bölümünden görebilirsiniz. Dediğim gibi şu anda iki yüz on aboneyiz. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Böyle dediğim gibi yeni seriler gelecek. Ee, daha düzenli videolar atacağım. Ve Allah aşağı düştüm. Daha düzenli videolar gelecek. Ee, bu arada reklam girdi. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ee, sizin için e, bilgilendirici kısa videolar çekiyorum. Eğlenceli uzun videolar çekiyorum. Yani videonun süresi genellikle uzun videoların on dakika, kısa videolarında e, beş dakika falan geliyor. Bazen yeni yeni çıkabiliyor. O videoya göre değişiyor. Ee, ve kanalımda bir sürü video var. Kanal bir yıllık oldu. Onu da söyleyeyim. Ha, e, kankalar, yani kanallar bölümünde kankalar var. E, orada da Yusuf var, Ömür var, e, Ece var. Onlara da abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi artık düzenli videolar geliyor. Ve daha daha güzel, daha iyi çekli videolar gelecek. E, kulaklıkla da e, yeni bir taktik buldum. Öyle daha güzel ses çıkacak. Öyle dediğim gibi e, kanal böyle. Başka videolarda görüşürüz. E, bu tanıtım videosu bu kadardı. Bay bay.